Arkadaşlar merhaba. Bugün aklınızdaki kişiyle ilgili bakalım tekrar bir iletişime geçme görünüyor mu? Kartlara sormak istiyorum. Eğer aranız şu an bir soğuksa, birbirinizle görüşmüyorsanız ya da aranızda bir iletişimsizlik durumu hakimse kartlara bir soralım bakalım gelecekle ilgili. Zamansız zamanı niyet ederek açıyorum kartları arkadaşlar. Bugün yeni kartlar kullanmak istedim size. Enerjileri de çok yeni. Bakalım bugün kartlar aklımızdaki kişiyle ilgili iletişim konusunda tekrardan bir araya gelme görünüyor mu? Tekrar iletişime geçecek misiniz? Bazı konularla ilgili birbirinize karşı bakalım açık net olabilecek misiniz? Kartlara bir soralım. İlk önce karşı taraf için kartlar seçeceğim arkadaşlar. Bu bir genel açılım. O yüzden buradan duyacağınız herhangi bir cümleyi, kelimeyi alıp kabul edebilirsiniz. Herkese hitap edemeyebilirim. Bakalım karşımızdaki kişiyle ilgili iletişim tekrar aramızda olacak mı? Karşılıklı olarak tekrar bir görüşme ya da bir mesajlaşma, telefon durumu olacak mı? İlk önce aklımızdaki kişi, karşımızdaki kişi için çekelim kartlarımızı. Sonra da sizin için de bakalım. Siz bu zamanda neler yapıyorsunuz ya da gündeminizde neler var? Karşınızdaki kişiyle ilgili siz ne durumdasınız? Sizle de ilgili bir kart seçelim. Beni dinleyen taraf için. Arkadaşlar WhatsApp numaram açıklamalar kısmında yazıyor. Bana oradan direkt ulaşabilirsiniz özel açılımlar için. Yalnız lütfen telefonla aramalara cevap veremiyorum. Çünkü sürekli görüşme halinde olduğum için. Sadece randevuyla çalışıyorum. Oradan bana mesaj yazarsanız tarot eğitim ve ya da özel açılımlar için WhatsApp numaramdan direkt ulaşabilirsiniz. Şimdi bakalım. Bugün pembe pembe çok güzel kartlarla devam edelim. Yorum yazan herkese çok teşekkür ederim. Herkese dönmeye çalışıyorum ama zaman bulamıyorum bazen. Herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Yorum yazan için. Beni ilk günden beri takip eden arkadaşlar var. Konular bazen onu ilgilendirmiyor, onları ilgilendiremiyor ama bana destek amaçlı hala izleyenlerim var. Çok teşekkür ederim hepsine. Şimdi bakalım kartlarımızı ayırdık. Şimdi biraz karışmış gibi oldu. Tekrar ihtiyacımız olursa kartlara soracağız. Şöyle şimdi bu tarafı sizin taraf. Buraya bir ayıralım. Şimdi buraları biraz itekleyelim kartlarımızı. Hepsini aça aça gidelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce geçmiş diyelim. Geçmişte bakalım neler olmuş, nasıl bir durumlar hakimmiş. Zihninde neler var? Zihninde, kalbinde neler var? Kartlara soralım.
Ve gelecek kartlarını da daha sonra açalım arkadaşlar. Bugün yeni kartlarla bakalım bir açılım yapmak istedik. Arkadaşlar onun için geçmişte ya da size karşı böyle aniden bir şeyler aranızda böyle bir yıkılmış gibi. Siz bir yenilgiye uğramış gibi hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Karşı taraftan beklemediğiniz bir hamle gerçekleşmiş. Ama siz ne yaparsanız yapın bu yaşanacak kadersel bir olaymış arkadaşlar aranızda yaşananlar. Onun için de aslında sizin için de bir yıkım olmuş. O da böyle durumların bu şekilde olacağını çok beklemiyormuş. Hala etkileri devam ediyor aslında iki taraf için de. Hem beni dinleyen taraf hem de karşı taraf için hala etkisi devam eden böyle bir yenilgi, bir yıkım, bir vazgeçmişlik var arkadaşlar. Bir geri çekilmişlik var diyor kartlar. Bakalım. Dünya ile olan bağlantısı bir süreliğine kesme zamanı. Yani sizinle ilgili sanıyorum şu an aranızda net bir iletişimsizlik hakim ya da görüşmüyor olabilirsiniz. Ya da bir aranızda böyle bir engel teşkil eden bir durum olabilir. Ya da mesela birbirinizi sosyal medyadan engellemiş de olabilirsiniz. Ya siz onu ya o sizi olabilir. Ama beklenmeyen bir olaylar gerçekleşmiş arkadaşlar. Kişinin de aslında karşınızdaki kişinin de çok istediği bir durum değilmiş. Onun için de böyle bir büyük bir yenilgi, büyük bir yıkım olmuş. Bir savaş sonrası gibi aslında şu an olaylar devam ediyor. O bazı şeyleri başarabildiğini düşünmüş, başarabileceğini düşünmüş sizinle ilgili, bu ilişkiyle ilgili. Ama kendinin de aslında konfor alanından çıktığı, işleri böyle biraz eline yüzüne bulaştırdığı bir durum hakim olmuş diyebilirim. Arkadaşlar aklınızdaki kişi evli olabilir ya da evlilikle ilgili de belki sizle bir konuşması, görüşmesi oldu. Bununla ilgili belki siz karşı taraftan arkadaşlar geçmişte ondan somut bir adım beklediniz. Yani artık siz evlenmeyi istemiş olabilirsiniz karşı taraftan ya da bu ilişkinin bir ciddiye bağlanması gerektiğini, artık bu ilişkinin ilerlemesi gerektiğini ondan beklemiş, hala daha bekliyorsunuz gibi. Hali hazırda bu kişi arkadaşlar evli de olabilir. Bununla ilgili de belki artık oradan kopup size doğru bir adım atmasını bekliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama uzun bir zamandır bekliyor gibisiniz. 7'li bir zaman dilimi var arkadaşlar burada. Bu bir 7 ay olabilir, 7 hafta olabilir. Yani aranızda böyle bir şeyler konuşulmuş, geçmiş olabilir ama karşınızdaki kişi bir şeyleri başarıp hala size gelememiş. Aslında bakın, geçmişte de tutkulu böyle size hep adım atmak istemiş gelecekle ilgili. Aslında böyle fikirlerinde birden böyle bir şeyleri değiştirmek, birden bir şeyleri yapmak istiyor. Ama mantıksal olarak bir karara varmak istiyor. Size olan tutkusu da devam ediyor arkadaşlar karşınızdaki kişiniz. Kalbinizin ve ruhunuzun neşeyle şarkı söylemesine izin verin diyor kartlar bize. Yani tutku var aranızda, bu çok net. Geçmişle ilgili ama sizin olan bir beklentiniz olmuş ama bu beklentiyi gerçekleştirememiş olan bir karşı taraf var.
Bazen bana çok özel açılımlarda da soruyor beni kişi seviyor mu sevmiyor mu diye. Arkadaşlar bakın şu aralar böyle dışarıdan belki onun çok keyfi yerinde, yediği önünde yemediği arkasında bir kart çıkmış aslında, kupa dokuzlusu. Yani her şey hayatında olumlu gibi belki gösteriyordu size. Belki de hali hazırda da şu anda böyle bir enerjisel olarak hissediyor olabilirsiniz. Sanki onun da işleri yolundaymış gibi ya da çok mutluymuş gibi dışarıya karşı böyle bir enerji sergiliyor olabilir. Evet, gerçek aşk mı? Gerçek aşk arkadaşlar. Kalbinize dokunan bir aşkmış bu. Onun içinde gerçek bir aşkmış ve bununla ilgili aslında nasıl diyeyim, birbirinize karşı evet aşkınız gerçek arkadaşlar ve tutkusu devam eden bir kişi var. Ama bir vazgeçmişlik, bir kalp kırıklığı hakim kişinin kalbinde. Bu bir üçlü durum ilişkisi olabilir. Bununla ilgili de bir şeyler belki istediğiniz gibi ilerlemedi. Belki karşınızdaki kişi de bununla ilgili bir yara almış arkadaşlar. Eğer üçlü bir durum değilse bir vazgeçmişlik, bir kalp kırıklığı, bir kopukluk var şu an içinde devam eden. Hali hazırda siz ondan bir adım bekliyorsunuz arkadaşlar. O da gerçek aşk olduğunu anlamış ve o yüzden de biraz sanıyorum gelecekle ilgili bazı korkuları var. Kendinle ilgili mücadele ettiği bazı durumları var kişinin diyebilirim. Bakalım. Duyguları var mı desek, yani o kadar güzel kartlar çıkmış ki tutku, gerçek aşk, burada da <laughs> kupa kralı. Yani karşınızdaki kişi bir su burcu biri olabilir, siz bir su burcu biri olabilirsiniz. Duygularını çok aslında belki duygularıyla yaşayan bir karşı taraf var. Ama sanıyorum duygularıyla ve mantığıyla arasında kalmış olan ve biraz böyle duygularını bastırmaya çalışan, bakın burada çünkü duygularıyla olan ilişkisine, yani mantığına uymadığı için bakın bu su kabını böyle dökmüş bu kartta. Yani duyguları var ama mantığına yenildiği için bazı konularda o yüzden böyle duygularını görmezden geliyor ya da vazgeçmişlik var arkadaşlar. Ama kişi bakın burada da gördüğünüz gibi kartta aslında çok iç dünyasına kapanmış, kendi kendine böyle bir şeylerin içinden çıkmaya çalışan bir durum içerisinde diyebilirim. Çok yakında ne istediğinize açıkça karar verin. Böylece şimdi size gelsin demiş kartlar. Hala sizinle ilgili demek ki bir kararsızlık içinde ne istediğini bilmeyen, duygularına mı mantığına mı yürümesi gerektiğini çok bilmeyen bir karşı taraf var arkadaşlar. Şimdi gelecek kartlarını siz de görüyor musunuz? Böyle beraberce açalım. Gelecekle ilgili. Aile sorunlarını şifalandırması gereken bir karşı taraf var arkadaşlar. Yani ya aileyle ilgili bir durum içerisinde bir baş edemediği konuları var. Ya bu ilişkiyi aile onay vermiyor olabilir sizinle olan ilişkisine, ya da aileyle ilgili bir bağlantısı olduğu bir, ya bir anne ya bir eş figürü var. Belki eş, belki eski eş bir figürü var.
Yani böyle bir konusu var arkadaşlar kişinin. O yüzden de böyle istemeden de olsa aslında gelecekle ilgili böyle bir karamsar, bir kararsız, hani arkasını dönmüş size gibi böyle ilerliyor ama hani belki bir ayrılık yaşadınız ama bununla ilgili arkadaşlar kişinin isteğiyle değil mecbur kalışı, ailesiyle ilgili başa çıkamadığı bazı konuları var. Bir mecbur gidiş, mecburiyetten size arkasını dönüş ama bununla ilgili yas tutan bir kişi var arkadaşlar karşınızda. Bakalım gelecekle ilgili de yine güvenli sevgi kartı çıkmış. En yüksek enerjiyi vermek ve almak için kalbini aç. Eğer sizinle ilgili doğru bir iletişime geçmek istiyorsanız arkadaşlar karşılıklı olarak kişi de sizinle ilgili bir şeyleri size söylemek istiyor, paylaşmak istiyor. Aslında adil davranmak istiyor. İçinde yaşadıklarını belki size tam net açıklayamadığı, belki egosundan, gururundan ya da böyle bazı korkularından ötürü size tam net bir şeylerini söyleyemeyen ama güvenmek isteyen, sevgisine de sizin de sevginize güvenmek isteyen bir kişi var arkadaşlar karşınızda. Sanıyorum ailesel ya da böyle bağlantısı olarak kopamadığı bazı durumları hakim karşınızdaki kişinin. Ama paylaşmak istiyor sizinle ama size de yeteri kadar güvenmek istiyor arkadaşlar karşınızdaki kişi. Bakalım son kart, evet, bir yola çıkma arifesinde karşınızdaki kişi. Ya bu bir fiziksel olarak bir yol olabilir, ileriye dönük, yani bir yerden bir yere gitme isteği, bir şehir değişikliği olabilir ya da artık ruhen kendi hayatında, kendi önünde sizinle ilgili yeni bir yola çıkma, yeni bir ya da bir yön değiştirme isteği var. Çünkü bir şeyleri arkadaşlar kontrolden hani kaçırmış gibi karşınızdaki kişi kontrolü biraz kaybetmiş gibi hissediyor. Tekrardan böyle gücü kendine gelirse sizinle ilgili size gelmek için bir yola çıkma arifesinde. Bu fiziksel bir yol olabilir arkadaşlar ya da ruhsal anlamda bir yol olabilir. Ay çok güzel bir kart çıkmış gelecek kartlarına son kart olarak da karşınızdaki kişi arkadaşlar bu ilişkiyi bir adım öteye ileriye taşımak istiyor. Nişanlanmak kartı çıkmış. Aşk hayatınız daha yüksek bir bağlılık seviyesine yükseliyor diyor. Demek ki arkadaşlar bir şeyleri paylaşacak mı, iletişim kuracak mı? Evet, kurmak isteyen bir karşı taraf var. Ama size ilk önce güvenmek istiyor. Sizin sevginize güvenmek, inanmak istiyor. Ve bununla ilgili yeni bir yola çıkma arifesinde karşınızdaki kişi. Allah izin verirse de bu ilişki ilerleyecek. Şu an iletişim yoksa arkadaşlar iletişime tekrar geçeceksiniz diyelim, en yakın zamanda olur inşallah. Bakalım şimdi sizin tarafınızda olaylar nasıl gelişiyor, nasıl şeyler. Siz ona karşı arkadaşlar sinirlisiniz. Yani siz ona çok böyle içten olarak bir tarafınız onu seviyor ama bir tarafınız da hali hazırda bir öfke duyuyor diyebilirim. Ama siz de bazı konularda kişinin yalan söylediğini düşünüyorsunuz. Bununla çok haksız sayılmazsınız. Kişi sanıyorum bazı konuları idareten böyle hani konuları idare etmek için belki Ya zaman zaman size böyle yüzeysel konuşmuş olabilir. Hayatıyla ilgili bazı gerçekleri size söylememiş olabilir arkadaşlar. Ama bir şeyler böyle canınızı sıkıyor, öfkeleniyorsunuz karşı tarafa. Ya size somut bir adım atamadığı için ya da size arkasını döndüğü için ona çok böyle öfkelisiniz. İçten içe bir tarafınız onu seviyor ama bir tarafınız da ona inanmak istemiyor diyelim. Arkadaşlar ama doğru bir zaman bekleniyor aranızda. Konular birazcık böyle sarpa sarmış, belki sizin de istemediğiniz ama karşı tarafın da istemediği şekilde ilerlemiş ve bununla ilgili arkadaşlar doğru bir zaman, ilahi bir zaman bekleniyor. Buna çok emin olabilirsiniz. Çünkü sizin aslında karşınızdaki kişiyle arkadaşlar iletişimsel olarak da hem duygusal hem fiziksel anlamda da böyle bir kimyanız tutuyor. Yani evet, bir tarafınız ona belki kızıyor bir şeyler için, yapamadığı için, başaramadığı için, ama bir tarafınızda böyle kimyanızın çok tuttuğunu hissediyorsunuz. Böyle bir ruh eşi bağlantısı hissediyor olabilirsiniz karşınızdaki kişiyle arkadaşlar. Ama artık bir şeyleri yoluna koysun. Bu ne gerekiyorsa, yani bu maddiyatsa maddiyat, maneviyatsa manevi olarak hayatına bir şeyler artık yoluna koyuyorsa koysun, koymuyorsa da ben kendi yoluma giderim diyorsunuz beni dinleyen taraf. Sanki biraz bugünlerde böyle bir tripli bir enerjiniz hakim arkadaşlar. Bakalım bu şimdi geçmişte geçmiş bunlar. Şimdi kalbinde ve zihninizde sizin ne var? Siz oradan tutkulu bir adım bekliyorsunuz arkadaşlar. Belki arkadaşlarınız da bu konuyla ilgili böyle ileri geri konuşuyor olabilir ilişkinizle ilgili. Belki o karşı tarafa güvenmemeniz gerektiğini ya da artık onu belki kapılarınızın kapatmanız gerektiğini söylüyor olabilir arkadaş çevreniz. Ama siz kendinizi böyle bir türlü özgür bırakamıyorsunuz. Yani kişiyi düşünmekle ilgili sürekli böyle bir çaba içerisindesiniz. Zihinsel olarak bir şeyleri kendi kendinize kuruyorsunuz ve kurduğunuz şeye belki kendiniz inanıyorsunuz. Aslında gerçek öyle mi değil mi tam belki bilemiyorsunuz arkadaşlar. Bu ilişkiyle ilgili tekrardan böyle kontrolü ele alma vakti gelmiş sizinle ilgili. Bakın, mutlu bir beraberlik yaşamak, artık tamamlanmak, bu ilişkiyi de ya bir evliliğe ya da bir artık olumlu bir sürece taşımak istiyorsunuz. Bazen düşünüyorsunuz arkadaşlar böyle, acaba beni karşımdaki kişi hiç mi sevmedi? Bu ilişkiyi sürdürmek için yani bu kadar yeterli, hani o kadar ona özverili davrandım, bu kadar ona kendimden işte ödün verdim, hayatımla ilgili ödün verdim, zaman harcadım. Acaba bu aşk karşılıksız mı diyorsunuz zaman zaman. Bununla da ilgili aslında geçmişle de ilgili böyle duygusal bir ruh halinize bürünüyorsunuz. Zaman zaman bir içinize çekiliyor olabilirsiniz. Kendinizi böyle depresyonda hissediyor olabilirsiniz. Çünkü zihinsel olarak çok fazla böyle bir kurgulama var sanki kafanızın içinde. Bu yüzden de konularınızı iyileştiremiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen pozitifte kalmanız gerekiyor. Eğer kişi nasibinizse mutlaka size karşınıza tekrardan çıkacak. Ben tekrar iletişime geçeceğinizi düşünüyorum. Bu tabii ki en doğru zamanda için, sizin için en doğru zaman hangisiyse o zaman olsun arkadaşlar.
Şu an için böyle siz de ona bir arkanızı dönmüşsünüz. Kendinizi kendi kendinizi merkezinize almaya çalışıyorsunuz. Çünkü artık biraz öz saygınızı yitirdiğini düşünüyorsunuz. Önce biraz kendinizi galiba sevmeniz gereken bir dönem geçiriyorsunuz. Arkadaşlar konular istediğiniz gibi belki olmadı ama karşılıksız değil bu aşk. Diğer tarafın açılımıyla da ilgili. Evet, aranızda bir tutku, bir aşk var. Bakın burada da ruh eşi bağlantısı kartı çıkmış aslında. Birbirinizden kopamıyorsunuz. Böyle bir bağlılık ve bir bağımlılık var aranızda. Ama biraz sanıyorum alma verme dengesini kaçırmış. Bu yüzden de böyle siz de artık yorulmuşsunuz. Arkanızı döneyim mi dönmeyeyim mi, tam olarak bitti mi bir şeyler diye düşünüyorsunuz. Lütfen arkadaş ilk önce kendinizi merkezinize alın. Ondan sonra bırakın insanlar size değer vermeye başlasınlar. Kalpten onunla böyle iletişimsel olarak sanki telepatik yolla böyle anlaşıyor gibisiniz. Birbirinize böyle duygularınızı ya da karşılıklı olarak alıp veriyorsunuz. Siz onu böyle görüşmeseniz bile bir telepatik yolla algılıyorsunuz gibi, ya üzüntüsünü ya sevincini anlıyor gibisiniz. İletişimsel olarak arkadaşlar ondan bir haber bekliyorsunuz ama bu diyorsunuz ki artık kalpten olsun, samimi olsun çünkü ben gerçekten çok yoruldum diyorsunuz. Arkadaşlar karşınızdaki kişi evet ruh eşiniz. Bu kart her zaman hiçbir, yani ne özel açılımda ne de genel açılımlarda her zaman çıkmaz. Ruh eşi bağlantınız var arkadaşlar. Beni dinleyen, benim anlattıklarıma kim rezone olduysa bugün konuşamıyorum <laughs> galiba yorgunluktan, kusura bakmayın. Yani beni bugün kim dinliyorsak, bugün anlattıklarıma kim rezone olduysa arkadaşlar, evet karşınızdaki kişi sizin ruh eşiniz diyebilirim. Fiziksel ve duygusal anlamda birbirinize karşı böyle birbirinizi gördüğünüzde böyle çok büyük bir yükselme yaşıyor olabilirsiniz. Bir karara varmak istiyorsunuz. Bakın burada bu aslında nasıl diyeyim, after tarot kartlarıyla bugün açtım ben. Bir karara varmak istiyorsunuz artık, bu olsun mu olmasın mı diye, ama iç dünyanız hani kapanmasına, bu konunun bitmesine izin vermiyor. Belki mantığınızla ilgili birden böyle bitirmek, kesmek, arkanızı dönmek istiyorsunuz. Aslında bu kart bize çok büyük bir aşkı, ruhsal bağlantıyı anlatır ama aynı zamanda da ikilem kartıdır. Olsun mu olmasın mı, tamam mı devam mı kartıdır bizim için. Ve biraz sanıyorum duygularınızı karşı tarafı da kendinizi özgürleştirmeniz gerekiyor. Ondan sonra bir iletişime tekrar geçilecek arkadaşlar. Bu bir hafta olabilir, bir 10 günlük bir süreç de olabilir yaklaşık olarak. Umuyorum da bakın böyle çok kısa zamanda olsun. Şimdi dilek kartlarından ben size yine bir kart seçmek isteyeceğim. Bakalım. Bugün kim bana rezone olduysa bakalım. Şimdi dilek olarak da bir tane kart seçeceğim. Dileğinizi tuttuysanız kart zaten kendini attı.
Yani neden bir hayal kırıklığınız var? Karşı tarafla ilgili bir hayal kırıklığı devam ediyor. Öfke devam ediyor. Arkadaşlar bunu bir durdurun. Bir karşılıklı olarak bir birbirinizi affedin. Bir özgürleştirin. Ada çayı yakın. Hep diyorum, özel açımlarda da genel açımlarda da diyorum. Bir tane bir ada çayı yakın. Kişinin anne ismini biliyorsanız anne ismiyle çalışın. Kendinizi de karşı tarafı da ilk önce özgürleştirin. Affedin. Sizin olan size gelmesi, doğru insan size gelsin diye dua edin arkadaşlar. Şimdi dilek kartlarından da bakalım. Bir tane daha seçeceğim sizinle ilgili. Yani bu kadar kartın arasından arkadaşlar sizin önünüze de karıştırdım. Aşk, yeniden mutluluk, yeniden birleşme, tekrardan böyle mutlu bir zaman dilimi başlıyor. Umarım en yakın zamanda beni dinleyenler için kim rezone olduysa bugün benimle ilgili bakalım yorumlara da yazın arkadaşlar. Umarım tekrardan mutlu olacağınız, tekrardan aklınızdaki kişiyle birleşeceğiniz bir dönem sizin için de başlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da da Özlem ile Tarot beni takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.